Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere Instagram'dan bilgisayara fotoğraf indirmeyi göstereceğim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Instagram, e, Instagram'dan bilgisayara henüz fotoğraf inmiyor. Fotoğraf indirem, indirilemiyor arkadaşlar. E, mobilde ise e, farklı uygulamalardan indirebiliyoruz. Ama e, bugün size Instagram'dan bilgisayara nasıl foto, e, fotoğraf veya video indir, indirebileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Instagram'a girdikten sonra arkadaşlar beğendiğimiz fotoğrafın üstüne tıklıyoruz. E, normal şartlarda arkadaşlar e, Google'da ya Google görsellerde arkadaşlar, onu da size göstereyim mesela. Burada herhangi bir fotoğraf yazıyoruz arkadaşlar. Bakın Google üzerinde ise görsellerde gördüğünüz gibi mesela resmi farklı kaydet dediğimiz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar fotoğraf olarak indi bu. Olması gerektiği gibi ama Instagram'da ise arkadaşlar burada sağ tıkladıktan sonra farklı kaydet diyoruz. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tüm siteyi e, indiriyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar az önce indirdiğim fotoğraf Google'dan. Bir de şu var. Az önce indirdiğimiz e, linkte arkadaşlar sitedeki hesabımızdaki tüm fotoğrafları indiriyor. Ama tek bir farkı var arkadaşlar. Fotoğrafları daha küçük bir şekilde gösteriyor. Örneğin bakın arkadaşlar az önce küçüktü de. Bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi fotoğrafların bazılarını büyük gösteriyor, bazılarını küçük gösterebiliyor arkadaşlar. Bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sağ tıklayıp farklı kaydet dediğiniz zaman. Ama tek fotoğrafı indirmek istediğiniz zaman ise arkadaşlar şuradan yukarıda bulunan U R L'yi kopyalıyoruz. Ve Download Green, e, Gram sitesine giriyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz yere arkadaşlar sağ tıklayıp U R L'yi yapıştırıyoruz. Ve download diyoruz arkadaşlar. Daha sonra ise download image, buna tıklıyoruz. Fotoğrafı bizim için hazırlıyor. Burada arkadaşlar resmi farklı kaydet diyoruz. Az öncekinin aksine normal fotoğraf olarak indire, indirecek.
Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi normal fotoğraf olarak hiç kalitesini bozmadan indirdi. Bu tarzdan bu tarzda arkadaşlar videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Siz, e, sizlere yardımcı olmak için buradayım. Herhangi bir konuda yardıma ihtiyacınız olduğu zaman arkadaşlar yorum kısmında veya Instagram'da D M'den bana yazabilirsiniz. Ee, el, sizi, sizler için elimden geldiği, e, gelen her konuda yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Teşekkür ederim.